Arkadaşlar. Yine kuzenimle oynayacağız. Partnerim yok ki ben bina yapıyorum ya. Partnerim yok ya. Zaten kafana bakarsın ki. O aslında sen kendin yapmıyorsun yani başlıyorsun. O direkt düşüyor bak. Ya da bilmiyorum ki.
Kimse like atmaz ya.
Zaten ben direkt bir oyun seçiyorum. Şimdi tekrardan aynısına basacağım. Var bak. Ben sana bana bas. Onu yatağa, bina bittiğinde yatağa bas.
Kendi de koyuyor.
Burası uzay. En sonuncu uzay. Sen daha evleri yap. Ben bu kadar yaptım sadece. Evet hemen bak. Yok yayış kısmı bu.
La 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 la.
Kazandım.
Şimdi neye basacağım?
Hayır ona değil. Ya sesi kıs.
Ne oldu? Ya reklam çıktı.
Reklam girdi ya. Şimdi reklam mı izleyeceğiz ya? Hayır. Reklam izlemeyin, bizi izleyin. Kuzenimi dinlemeyin. Siz reklam izlemeyin. Reklamda gözlerinizi kapatın. Evet, gözlerinizi kapatın. Ya bu da saçma bir şey ya. Saçma şey. Ona basma sakın. Dur yasa basma. Dur yasa basma. Bak bu drone işte. Ay. Evet. Evet, dur yastan bunu izledim.
Ben de acıya bak.
Hayır basma. Pizzacıya sakın basma. Yataka bas sen de. Tamam mı?
Allah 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 Allah.
Evet, çok saçma. Neden ben yerinde bakıyorum? Ne diyorum? Kafama göre uzay seçiyorum.
Ben pizzaya bak. Şimdi bak.
Ona basarsan ne olur? Ama şu an Among Us delisi yapıyorum.
Allah mı?
Evet. Ne? Hayır, sen çevirme ya, reklam giriyor.
Allah şey. Arkadaşlar gözlerinizi kapatın, hazır mısınız? No. T.
Yemek reklamı çıkarsa gözlerinizi kapatın, tamam mı?
Aynen, oruçlusunuz, ayıptır.
Ben zaten
Gözlerinizi kapatın, oruçlusunuzdur belki.
o
Canınız çekmesin. Zaten çekmez, iğrenç şeyler var değil mi anne?
Evet, o oruçlu olanlar gözlerini kapatsın.
Dur.
Dur yapma.
Şimdi yeter.
Yarış yapıyorsun, yarış yarış.
Allah Allah Allah. Hadi ya, ben bitiririm herkese. Allah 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 kazandı.
Yarış yapıyor. Selim kırmızı çizgiyle yarış yapıyor. Selim önde galiba. Evet, Selim kazandı.
Şimdi
Bu sefer de ben yapayım ya.
hayır ya.
Ya reklamı. Gözlerinizi kapatın.
Kapatın.
Oruçlu olanlar gözlerini kapatsın.
Acil kapatın.
Oruçlu olanlar gözlerini kapatsın. Tamam mı? Ya canım çekti. Ben de gözlerimi kapattım.
Benim de.
Ben kapattım. Bitti bitti. Ay bitti. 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 Bitti.
Bitmedi. Aa, bitmiş.
Kapat hemen.
Kapattım.
Kapat. Ben yapacağım bu sefer.
Kapat.
Ya lütfen ben yapabilirim. Zaten bu benim yüzüm. Hadi.
Bir dakika, yarış. Son yarışa kadar yapayım, o kadar.
Hayır dur. Son binayı yap, tamam mı? Zaten yarışlar çok uzun geliyor. Ya sen çok uzun zaman bir saat sonra. Bir saat çıkamıyorum.
Ben kapatamadım.
Ben açıyor. Ay ben o da diyor. Dur yemek yediğim. Ay ay fark etmez.
Bu sefer ben
Bu bitince tamam mı?
ya.
Esir bu sefer ben daha hızlı yaptım.
Sen daha iyi yapıyorsun değil mi? Ben bu oyunu bildiğim için daha iyi. Efendim. Tamam. Az kaldı uzayım.
Zaten ben oluyorum. Arkadaşlar istemem. Later. Alice challenge'a başladım. Allah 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 Allah.
Meyve almıyormuşum ya. Ben başka bir şey alıyorum.
Alice kırmızı çizgi beni geçiyor.
Hayır, sen geçiyorsun beyaz kardeşim.
Allah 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 Allah. Aa, challenge. Alice kapatın gözlerinizi, kapatın. Bak ben babamı diyorum, benim canım çekmiyor. Ay kural kapatsın ama ha, bu kuraldır. Buraya gelmemize ne kadar kaldı?
Bu kadar tabii ki de. Evet. Şu an dünyanın dışındayım. Fark ettiğim. Tamam ya. Zaten sen abone abone olmayı unutmayın. Unutmayın ya.
Tamam.
Param mı olmayacak benim?
Ama bana da Selo kanalına da abone olun söyleyeyim. Ya bu ne ya? Benzer öğelermişmiş.
Sen de mi kanal açtın?
Hem sakın bakma.
Ne olsun?
Galiba kadar.
Kadar.
Çok az. Bir bak istersen beyaz var.
Yallah Allah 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 Allah. Bütün gücünüzle yapın arkadaşlar. Bu oyunu yükleyin. Biraz çok heyecanlıymış değil mi Ali?
Evet. Ama biraz saçma.
Evet. Saçma ama eğlenceli. Yallah Allah Allah. Alice baksana o kadar hızlı yapıyoruz. Yallah. Ay, ay, ay.
Bu arada çok çok telefona bakmayın. Ya çok telefona bakmayın oynuyor.
Ama bizim kanalımızı izleyin yani.
Evet. Ama
Ama diğer adamlarınkini izlemeyin. Sese geli hiç izlemeyin. Değil mi Ali?
evet. Bak o.
Aa! Challenge mıydı?
Evet. Sese gelene söyleyin ki bize de baksın. Yorumlara yazın.
Bir onlara challenge yapıyoruz. Gözlerinizi kapatın arkadaşlar.
Biz SSK'dan daha çok SSK değil mi?
Sese geli şu an 10.000 abone.
Bizim daha fazla olur bence. 10.000 abone.
Senin bir abonen bile.
Ay yaparım ben.
Oğlum en azından benim 4 abonem var.
Benim 0. Ya sen de bana abone olur mu?
Sana ben. Ya annemin telefonu ben. Aa, annem var.
Ay sakın yapma. Ben yapabilir miyim ya?
Hayır.
Zaten benim kanalım. Benim yapmam gerekiyor.
Tamam hadi.
Hep sen hep yaptın ya. Sen çok yaptın.
Telefonu kıracağım. Bir dakika. Sesini ben sevdim. İpek gönderdi.
Evet gördüm ya.
Bütün gücümle ya.
Takımam. Ya yani havadayım. Ben görünüyor bile baksana.
O kata çıkanlar bir daha geri inemez. Söyleyeyim.
Evet.
Uzay katına çıkan.
Bence asansöre binip çıkarlar.
Ya asansör bile 5 saat 40 bin iner. Uzayda hani Avrupa'ya atlayıp bilmiyor ya.
Bence hayatta öyle. Oy oy bulutlar gelmeye başladı ya.
Ben
Ya sen çok oynadın. Çok oynadın sen fark etmedin. Çok oynadın ya. Çok. Ya çok oynadın diyorum ya. Çok oynadın.
Biz de aynı parmakla. Dur.
Evet. Biz öndeyiz.
Diyeyim.
O uzay bu kadar kaldı.
Arkadaşlar gözlerimi kapat.
Hep deneme ya. Zaten öğrendiler. Evet öğrendiler.
Bence oruçlular iyi. Oruçlular.
Telefon hamburger kokuyor. O kadar hamburger reklamı geldi mi? Telefon hamburger kokuyor.
Hayır başka bir şey koydu. Et kokusu koy.
Anneanne.
Evet.
Anneanne hamburger mi yaptın?
Hayır.
Of. Arkadaşlar yatak
Yok değil o. Duyar.
Hadi. 12'yi geçerse olmaz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.